Kahramanmaraş'ta bu yıl geleneksel olarak düzenlenen Ağustos Fuarı, şehrin sosyal ve kültürel hayatına renk katmaya devam ediyor. Fuar, sonuna yaklaşmasına rağmen vatandaşların ilgisi ve heyecanı ilk günkü tazeliğini koruyor. Her yaştan ziyaretçiyi ağırlayan fuar, zengin etkinlik programı ve çeşitli standlarıyla dikkat çekiyor. Şehir halkının büyük bir ilgiyle katıldığı fuar, Kahramanmaraş'ın kültürel mirasını ve sosyal dinamizmini gözler önüne seriyor. Etkinlikler ve standlar katılımcılara unutulmaz anlar yaşatıyor. Geleneksel Ağustos Fuarı hem yerel hem de ziyaretçiler için şehrin kültürel zenginliklerini tanıtmaya devam ederken şehir hayatının dinamizmini artırıyor. Fuara olan yoğun ilgi bu tür etkinliklerin şehirdeki sosyal bağları güçlendirdiğini ve kültürel mirası yaşatmada önemli bir rol oynadığını gösteriyor.